Merhaba, Sonkaya Teknik Güray ben. Bu videoda etiketleme makinamızın tarih baskı yönünü nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak tarih kodlama modülünü makineden ayırabilmek için burada bulunan kablo bağlantısını söküyorum. Mic konnektörün civatasını gevşettikten sonra dışarıya doğru çekiyorum ve yerinden çıkıyor. Daha sonrasında bir yan keski yardımıyla burada bulunan klipsleri kesiyorum ve kabloyu da buradan çıkarmış oluyorum. Sonrasında burada bulunan sıkıştırma cıvatalarının hemen yanlarında sabitleme cıvataları var. Bu sabitleme cıvatalarının sol taraftakini söküyorum. Bunun için bir 3 alyana ihtiyacım olacak. Daha sonrasında sabitleme cıvatalarını da gevşeterek yerinden çıkartıyorum. İlk olarak sağ taraftakini çıkartıyorum. Sol taraftakini çıkartırken buradan makinenin yükünü alıyorum ki cıvatayı çıkardığımda aşağı doğru düşmesin. Sonrasında sol tarafı hafif yukarıya kaldırarak tarih kontrol modülünü makineden alarak masamın üstüne koyuyorum. Şimdi bunu sökme işlemine başlayacağız. İlk olarak tarih modülünü kızaktan ayıracağım. Burayı gevşettikten sonra buradaki alyan cıvataları söküyorum. Ben bu işlemler için T alyan kullanıyorum. Ama siz normal bir alyan da kullanabilirsiniz. T alyanlar sadece bu işi daha kolay yapmamızı sağlıyorlar. Evet, tarih kodlama modülümü kızaktan ayırdım. Sonrasında kızağın alt baskısını bir adım ileriye kaydıracağım. Bunun için de 4 alyanı kullanıyorum. Burada bulunan cıvataları söküp baskıyı bir ön tarafa kaydıracağım. Şöyle de gösterebilirim.
Artık baskım serbest. Şöyle kaydırıyorum. Daha sonrasında civataları tekrardan yerine takacağım. Burada ilk etapta civataları tam olarak sıkmıyorum. Çünkü bir denge ayarı yapmam gerekecek. Şimdi 4 adet civatamı da yerine taktım. Şu an bir dengeli sıkma işlemi yapabilmem için düz bir zemine koyup buradaki baskı silikonunu elimle güçlü bir şekilde bastırıyorum. Sonrasında buradaki civataları sıkıyorum. Buradaki amaç baskı silikonunun tam olarak düz olmasını sağlamak. Eğer baskı silikonu tam olarak düz olmazsa baskımız ambalajda bozuk çıkacaktır. Evet, kızakla olan işlemimiz tamamlandı. Sıra geldi tarih kodlama modülüne. İlk olarak klişeyi yerinden çıkartıyorum ki tarih kodlama modülünü ters çevirdiğimde bana zorluk çıkarmasın. Daha sonrasında avadanlığın içerisinden çıkan bu düz parçayı ve 2 adet uzun civatayı da buraya bırakıyorum ve avadanlıkla işim tamamlanmış oluyor. Sonrasında tarih kodlama modülünü bu şekilde ön tarafa doğru yatırıyorum. Şurada bulunan iki tane civatayı yerinden sökerek bu L parçayı buradan çıkaracağım. Bunun için 5 alyan kullanıyorum.
Bu parçayı da yerinden çıkardıktan sonra düz olan parçayı bu deliklerin hemen arkasında bulunan ve araları biraz daha geniş olan diğer gruba rast gelecek şekilde koyuyorum. Ve kızağımı da kabaca buraya rast gelecek şekilde oturtturuyorum. Sonrasında bunun içerisinde bulunan kısa civataları bir kenara ayırıyorum. Bunları kullanmayacağım. Şurada bulunan uzun civataları da yerine taktıktan sonra civataları sabitleme parçasını sabitlemek için kullanıyorum. Şimdi ilkini sıktım. Tam olarak yine sıkıştırmıyorum. İkincisini de aynı şekilde yerine taktıktan sonra tam olarak sıkıştırmadan makinamı kaldırıyorum. Artık sıkıştırma işlemini burada yapabilirim. Şimdi üst civatayı tam olarak sıkmadan sona doğru geldim. Tam olarak sıkmadan elimle makinenin şu üst kısmından baskı uyguluyorum ve civatayı o şekilde sıkıyorum. Bu işlem tarih kodlama makinesinin kızağa tam olarak paralel olmasını sağlıyor. Daha sonrasında makinamı artık etiketleme makinesinin üstüne takabilirim. Evet, tarih kodlama modelimizin baskı yönünü değiştirdik. Sıra geldi makineye montajına. Aynı şekilde kızağımı tutuyorum ve buradaki civatayı bu kanala geçecek şekilde yerleştiriyorum. Daha sonrasında bir adet sıkıştırma civatasını alıyorum ve sol taraftan takıyorum. Bunun için yine kızağın yükünü alacağım, yoksa aşağı doğru düşecektir. Sonuna kadar sıkmama gerek yok. Tutacak kadar sıksa yeterli olur. Şimdi hala dengesiz. Diğer sıkıştırma civatasını da buradan taktıktan sonra artık kendisi durabilecek vaziyette olacak. Artık kendisi durabilir. Son olarak 3 alyan kullanarak diğer sabitleme civatasını da taktıktan sonra sabitleme işim tamamlanmış oluyor.
Kablo bağlantısını da mic konnektörün tırnağını kontrol ederek yerine takıyorum ve civatasını sıkıyorum. Şöyle bir kelepçe, cırt kelepçe yardımıyla da buradaki kabloyu etrafa fazla dağılmasını engellemek amaçlı bu alanlara sabitliyorum. Bu kablonun burada biraz boş olması lazım ki makinamızı sağa sola hareket ettirdiğimizde burada bir gerilme yaşanmasın. Evet, baskı yönü değiştirme işlemi bununla beraber tamamlanmış oluyor. Makinamız artık kullanıma hazırdır.